Herkese yeniden merhaba. Bugün ilk psikiyatrist randevuma nasıl gitmeye karar verdiğimden bahsedeceğim. Bipolar teşhisi almadan hemen önceki ve hemen sonraki ilerleyen sürelerde anlayacaksınız ne demek istediğimi. İlk defa tanışıyorsak da ben Candan, psikiyatrist ya da psikolog değilim. Benim ilk psikiyatriste gidişim aslında hayatımda ilk defa geçirdiğim bir depresyon sonrası oldu. Henüz o zaman bipolarla tanışmamıştım. Bipoları bilmiyordum. Gayet normal, standart bir hayatım varken ben bir anda işimden istifa ettim. Çünkü kendimi resmen bir çöp yığını gibi hissediyordum. İşimden istifa ettim. Arkadaşlarımla görüşmeyi <laughs> nedensiz yere kestim. Artık insanlarla konuşamıyordum. Bir derdimi anlatmak için çabalıyordum ama o derdi anlatabilecek kelimelerim yoktu. Çünkü şu sebepten şöyle hissediyorum diyebileceğim hiçbir nokta yoktu. Resmen kendimi başarısız, beceriksiz, <coughs> hiçbir halta yaramayan bir insan olarak görüyordum ki bu yaşımda, yani 29 yaşımdayken o 22'lerime gidip baktığım zaman ne kadar büyük şeyler başardığımı şu an fark edebiliyorum mesela. Hani arada yıllar geçmiş olmasına rağmen ama 22 yaşındaki Candan henüz hiçbir şey bilmiyordu. Ne başardığı ile ilgili, ne başaramadığı ile ilgili. Ve günün sonunda ben gene bu depresyonu tanımıyorum, bipolar zaten adını dahi bilmiyorum o dönem. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ama bu sinirle, bu stresle, bu depresyon sancısıyla başa da çıkamıyordum. Günün sonunda benim bütün suratım artık sinir, stresten yara kusmaya başladı. Yani yanaklarımın iki tarafında şuralardan başlayıp bütün boynuma kadar inen korkunç yaralar, sivilce değil, dümdüz yara, egzama bile değil yani ve tamamen sinir, stres. Hemen arkasından gene depresyonda görülebilecek bir şey, anksiyetik krizler, uyku tutmamaları, yoğun çarpıntılar, sürekli bir sinir stres hali vesaire derken benim yolum en sonunda kardiyolojiye de gitti. Yani ben psikiyatriye uğramadan önce bayağı böyle dermatoloji, <laughs> kardiyoloji falan geziyorum ve bana söylenen tek şey bu senin tamamen problem, hani fiziksel değil, tamamen ruhsal, tamamen psikolojik. Bu yaraların sinir stresten oluşuyor, bu çarpıntıların sinir stresten oluşuyor. Ki ben bu 22 yaşımın öncesinde hayatım boyunca çok gamsız, çok her şeyle eğlenmeyi, gülmeyi seven, hani sizin sisteminiz <laughs> umurumda değil, ben kendi mutluluğuma bakacağım arkadaşım kafasında olan bir insanken 22'de böyle bir çöküş gelmişti.
Araba geçti. Ve artık hani kardiyoloji, dermatoloji hepsi de bir noktada psikiyatrist, psikiyatrist deyince ben bir o dönem <laughs> kendim için bir çılgınlık yapıp psikiyatrist randevusu almıştım ve hiçbir şey bilmiyordum. Psikiyatristle nasıl konuşulur, nasıl ne anlatmalıyım, nasıl gideceğim, ne diyeceğim, sıfır bilgiyle girdim ve ben o dönemde, bu da benim o dönem için yaptığım büyük yanlışlardan biriydi. O yüzümdeki yaraları kapatmak için kat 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 makyaj yapıyordum. <laughs> Şu an bile hala makyaj yapmayı nasıl öğrendin diyenlere yaralarım sağ olsun diyorum. Neyse ki artık o kadar çok yapmıyorum. Ama o dönem bildiğiniz böyle kat kat yoğun kapatıcı fondötenler, renkli pudralar, üzerine yoğun kapatıcılar falan ve ben o kapatıcıları, o fondötenleri yüzümü tekrar renkli makyajla yok sayıyordum. Yani onu da kamufle ediyordum falan. Bu noktada şunu şu yüzden söylüyorum bunları. Gittiğim psikiyatristin o dönem için bu nokta çok iyi olduydu. Çünkü ben bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Cümle kuramıyorum ve derdini de anlatabilen bir insan değilim. Nitekim tıkanıyorum. <laughs> Ve en sonunda doktor bana şöyle demişti. Yüzünün şurasını bir ıslak mendille silebilir misin demişti. Herhangi bir tarafını ve ben hayır hayır falan demeye başlamıştım. Ve sildiğim zaman bana direkt şunu sordu. Daha önce dermatolojiye gittin değil mi? Dermatoloji seni buraya yönlendirdi. <coughs> Ve yani burada demek istediğim doktorun adım atmasıyla ben bir tık daha açılmaya başladım. Fakat ben o gün orada bipolar teşhisi almadım. Ben o gün orada majör depresyon teşhisiyle çıktım. Majör depresyon korkulacak bir şey miydi benim için? Evet. <laughs> Evet, majör depresyon kesinlikle benim için o dönem korkulacak bir şeydi. Çünkü dediğim gibi hayatı boyunca doğru dürüst hiçbir şeyi dert etmemiş, sadece kafasındaki insan olmaya çalışan bir insanım. Hiç kimseyle yarışmıyorum, kimseyle bir işim yok, arkadaş çevrem falan, hani her şey benim için güzelken ve hani bir şeyleri dert etmemeyi tercih eden bir insanken böyle kısa bir süre içerisinde bu kadar hani işinden bile istifa ettirecek kadar bir çöküş, ben kıyametlerin koptuğunu, artık hayatımın bittiğini, daha 22 yaşındayken bir daha normale dönemeyeceğimi falan düşünüyordum. Yani sanki o an 22 değil de 200 yaşındayım ve ömrüm bitti yani. Hani her şey buraya kadardı mantığına girmiştim. Ve hemen arkasından da majör depresyon teşhisi de alınca hayat benim için o gün tamamen durmuştu yani. Daha sonrasında da ama işin özünde de bipolar olduğum için, verilen antidepresan ilaçlar ben bilmeden ve doktor da bilmeden beni manik atağa sürüklemiş. Çünkü ben çok düzenli böyle 6 ay falan mis gibi Antidepresan kullandım. Çok tatlı. İşte mesela uyanmak istemiyordum ve akşamları içtiğim ilaç beni gün içinde daha dinç tutacak bir ilaçtı. Gündüzleri zaten antidepresan içiyordum. Sonra ben bir anda eski halimden daha da enerjik, daha da konuşkan, daha uykuya az ihtiyaç duyan, daha hareketli, daha uçuk fikirleri olan bir insan haline dönüşmeye başladım. Şimdi önceki halimle o antidepresan sonrasındaki halim arasındaki ince çizgisi şunu işaret ediyordu. Öncesinde de uçuk hayaller kuran, işte yurt dışında dövme yaptıracağım, yurt dışında çok büyük bir dövme sanatçısı olacağım deyip kahkaha atan Candan yerine eline kağıt kalem alıp planlama yapan ve bunun olacağına %100 inanan ama böyle onun olması için o vakti sabredemeyen, yani hemen olsun, şu an olsun gibi düşünen, ama bu fikirler çok uçuyor yani. Hani bu kadar basit şeylerden bahsetmiyorum. Uyku ihtiyacı neredeyse sıfıra inen bir canlı <laughs> gelmeye başladı. İlk başta bu hepimizi sevindirdi çünkü evet o çöküş bitmişti. Artık daha idealist, daha geleceğe yönelik düşündüğümü düşünüyorduk açıkçası. Hemen arkasından daha ağır, <laughs> daha zor, daha kritik bir depresyon daha geldi. Çünkü bunu da bilmeyenler için söyleyeyim, manik atağın hemen arkası bir o kadar şiddetli bir depresyondur. Ben gene çöktüm. Bu sırada tabii ki de bir yıl geçti ve artık 23 yaşındaydım o dönemde. Tekrar bir çöküşe girdim. Tekrar bir bunalım hali. Tekrar işte o bütün planlar iptal, hiçbir şey yapmak <laughs> istemiyorum. Hayır bir dakika benden uzak durun, yemek yemek istemiyorum, konuşmak istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum deyip yaptığım artık tek şey şu olmuştu. Evimin yakınlarında tur atmak. Sadece bunu yapıyordum. Başka bir şey yapmıyordum. Sonra onu da kestim. Çünkü gitgide gitgide o grafik aşağı düşüyordu. Onu da kestim. Bu sefer evimde oturup bütün gün çizimler yapmaya başladım. Grafik biraz daha aşağı inmeye başladığı zaman artık odamın ışığını dahi yakamaz. Hava karardığı zaman o karanlıkta oturan, yanındaki suyu, kahveyi içmek istemeyen, işte o yiyeceği yemek istemeyen, bütün gün sadece karalayan, çizim bile yapmayan, sadece karalayan bir Candan gelmişti ortaya. Ve benim artık psikiyatristlere karşı çok net bir ön yargım oluşmuştu. Bana verdikleri ilaçlar bir işe yaramıyor. Ben kendimi birkaç ay iyi hissettim ve şu anda dipteyim. Hayır, ben psikiyatriste gitmek istemiyorum yanılgısına düşmüştüm. Bunun için zaten ilk önce psikoloğa gitmiştim.
Psikoloğa gitmemin nedeni de bir noktada artık katlanamıyor olmamdı bu acıya. Artık hani uğraşamıyorum. Artık bu benim tahammül seviyemi kendime karşı çok fazla aşıyor. Ben gene o 20'lerin bir tık daha başındaki, yani normal halime dönmek istiyorum lütfen ve bunun için de konuşacaksak konuşabilir miyiz gibi artık bir noktada gitmiştim. Çünkü ilaç veremeyeceğini <laughs> psikoloğun çok iyi biliyordum. Tabii psikiyatriye ikna edeceğini o dönem düşünememiştim. İyi ki de düşünememişim bu arada. Psikoloğum benim teşhis koymaya yetkim yok Candan ama senin durumun duygu durum bozukluğu gibi gözüküyor. Lütfen bir psikiyatristten destek almak zorundayız dediği için de yanıla yanıla en sonunda kendim için hem iyi anlaşabildiğim hem bana iyi geldiğini düşündüğüm hem de tedavisinin ben de gerçekten işe yaradığını düşündüğüm o dönemki psikiyatristimi buldum ve uzun bir süre onunla devam ettim. Peki ben bu süreçte psikiyatristlerle yaşadığım problemlerden daha önce bahsetmiştim. Ama bu süreçteki en önemli adımım bir noktada ön yargılarımı kırmak oldu. Şöyle olaya bakmaya başladım. Şimdi birincisi, evet biz Türkiye'de yaşıyoruz. Belki hala terapiye, psikiyatriste, psikoloğa karşı hala toplum olarak bir takım ön yargılarımız var olabiliyor. Hala bir takım deli misin, deli doktoruna mı gidiyorsun gibi cümlelerle yeri gelir mizahi, yeri gelir ciddiyetle karşılaşabiliyoruz. Ben o dönemde hemen bu düşüncelerimin veya bana gelen bu soruların yerine şunu koydum. Fiziksel bir problemim için fiziksel bir bölüme gitseydim, örneğin baş ağrısı için nörolojiye, mide ağrısı için gastroya gitseydim, aynı çekingenliği gösterecek miydim? Hayır. Psikoloji bir bilim mi, bir tıp branşı mı? Evet. Demek ki buna insanlar olarak bizim ihtiyacımız var. Sebepli veya sebepsiz buna benim de ihtiyacım var. Çünkü kendimi her zamanki gibi hissetmiyorum. Her zamanki gibi normal hissetmiyorum. Demek ki benim psikolojim için bir adımlar, bir değil, birden fazla adımlar atmam gerekiyordu. Bunları hep böyle düşünmeye başladım. İlaçlara olan korkumu da zamanla yendim. Bunu başka bir videoda konuşuruz. Eğer bana sormak istediğin herhangi bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutma. Bu kanalı %50 ben %50 siz yönetiyorsunuz gibi düşünün. O yüzden yorumlara istediğiniz bir video varsa yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.